Ben bir kere devlette psikiyatriste gittim. Adam ölmeyi unutmuş amına koyayım. Öyle bezmiş hayattan. Beni dinledi dinledi, Cipralex yazdı bir de. Amına koduğum. 5 sene kullandım dediğim ilacı yazdı. Küfreder gibi. Hani bu kadar alakasız olunur. Yıllarca Cipralex kullandım. Ona da anlattım. Finalde Cipralex yazdı, yolladı beni ya. Devlet hastanesi. Hayır, doğru ilacı yazacaksa yazsın zaten, tamam. Ben terapilik bir adam değilim. Terapi işlemez bana. Bana doğru kimyasal lazım ya da beynime doğru müdahale lazım. Doğru ilacı yazacaksan tamam, ilaç yaz gönder, lafım yok. Çok ilgilenip yanlış ilaç vermen hiçbir sikime yaramaz çünkü. Sonuççu olalım.